Arkadaşlar merhabalar tekrardan. Bugün Cenderviş köyüne geldik. Can Derviş diye yazılıyor. Şimdi karambole geldik. Bilmiyoruz artık neyle karşılaşacağız. Kimseyi de tanımıyoruz. İlla ki tanıdıklarımız vardır ama habersiz geldik. Gidiyoruz. Bakalım, hadi videoya başlayalım. Manzara sizin. Arkadaşlar köyün içinde farklı bir konuma geldik. Eski bir eve denk geldik. En az bu 50 yıllık bir ev. Taştan yapılmış. Taştan örme bir ev. Bunun üstü tamamen toprak. Ama şu an tabii yaşayanlar yok. Terk edilmiş şu an. Büyük ihtimal büyük şehirlere göçmüşlerdir. Şöyle içeriği de alalım. Bak şimdi. Şuradan taşı göstereyim. Bakın içerisi böyle. Eskiden burası bir yaşam alanıymış. Şu an terk edilmiş işte. Üstü falan çökmüş. Zaten görüyorsunuz pencereleri de böyle. Bu şekilde. Yani şehirlere gitmiş insanlar bu şekilde bırakmışlar. Bakımsızlıktan böyle olmuş. Taşı da görüyor musunuz?
Bakın çatısını yapmak için odun koymuşlar. Büyük kütükler. Ne diyorlardı buna? Tomruk. Tomruklar atmışlar üzerine. Taşın da şeyi böyle. Yapılış şekli. Betonla yapmışlar. Köyün okuluna geldik. Burası bir ilkokul ama yalnız kullanılmıyor. Öğretmen yok. Yani viran olmuş bir yer. Öyle söyleyeyim. İçeriye bakmak istiyorum. Acaba sıra falan var mı? Öğretmen masası var mı diye. Bir tane öğretmen masası var. Birkaç tane de sıra var içinde. Bu köyün yerleşkesinde bulunan Yasin Bey'le beraberiz. Yasin Atabey'le beraber. Şimdi Yasin Bey bize bu okulun geçmişini anlatacak.
Bu okul arkadaşlar 74 yılında yapılmış taş duvar. Köylü kendi çabasıyla yapmış. Malzemesini özel idaremiz, ilçe özel idaremiz karşılamıştır. Lojmanlar da aynı şekilde. Burası sağlık ocağı olarak, diğeri de lojman olarak geçerlidir. Burada da öğretmenlerimiz de kalmıştır, hemşireler de kalmıştır. İşte karakol komutanımız eşleriyle beraber de kalmıştır burada. Okulumuz 5 senedir eğitime kapatıldı. Öğrenci sayısı yetersiz olduğundan dolayı. Şimdi aynı şekilde abim gerekli yerlere müracaatını yapmış. Buranın onarımını yapacağız. Burayı mescide çevireceğiz.
Ha, çok güzel.
Tabii
Abin de ayrıca burada muhtar değil mi?
köy muhtarı tabii ki bir tarafını Servent Atabey.
İsmi ne abinin? Servet Atabey.
Evet, bir bölümünü köy odası olarak kullanacağız muhtar için.
Evet.
Bir bölümünü de aşev olarak, mescid olarak kullanacağız.
Ha, çok güzel. İyi olur.
Tabii ki bunlar da değerlendireceğiz aynı şekilde. Şimdilik ben kalıyorum geçici olarak. Ondan sonra tabii ki gerekli şeyler bu tamiratı yapılacak. Gerekli şekilde kullanacağız.
Ha, bunun için zaten bunun için faaliyete başlamışsınız zaten.
Değerlendireceğiz. Tabii ki, tabii ki. Gerekli yerlere müracaatımızı yapmışız. Gerekli bakımlar yapılacak. Yok.
Ah ah felek. <clears throat>
Çaydanlığımız da güzelmiş. Çiçekli.
Aynen öyle.
Çok güzel. Desenli. Çiçekli. <laughs>
Yok, o yanlış. Sen anlamışsan kendini haklı gösterirsen. Bir kese çık demiş ya.
Bakın ben onu ne o kızını ürketledim ne enişte.
Bunlar çay içene kadar orada çiçekler dolu. Orada çekin.
Şimdi değerli arkadaşlar, Cenderviş videomuzu bitirdik. Köylülerime, artık ben de bu köylü oldum. Beni bu köylü yaptılar. Teşekkür ediyorum. Misafirperverliklerinden dolayı çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sizin de ayağınıza sağlık, hoş safa gelipseniz
Ayağınıza sağlık. Görüşmek sefa geldiniz.
Sağ olun.
hem de akrabaya köylü de kabul ederek.
Her zaman bekleriz. Allah'a emanet olun.
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
Ha.
Delikanlı görüşürüz.